Evet. <clears throat> Yeni bir eğitim videosu. Hepinize merhabalar. Bu videoda sizlere biliyorsunuz TEKNOFEST diye TEKNOFEST diye bir festival olacak bu yılda. Ya. Ona nasıl kaydolursunuz ondan bahsedeceğim. De. Kapak. Çıkış yap. Çıkış yap. De şuradan bir çıkış yapayım. Heh. Öncelikle T üç K Y S diye bir program var. Önce de onu siz hata verdi. Hata verdi. Önce onu doğru göstereceğim. Önce kullanıcı adını, e-posta adresinizi, parolası ve parolayı tekrar gerekiyor bunları. Ondan sonra kişisel bilginizi, kendi adınızı, soyadınızı, eğer T C vatandaşı mısınız? Eğer evet derseniz T C kimlik numarası, numarası istiyor. Eğer on, hayır derseniz de pasaport numarası istiyor. Niye? Sonra da cinsiyet. Ondan sonra doğum tarihinizi, ondan sonra kod telefon numaranız, e, hangi telefon numarası, sonra cep telefonu, sonra e, buradan nasıl haberdar oldunuz onu seçiyorsunuz. Ondan sonra da ülke adresi, orada eğitim. Eğer mezunsanız bunu işaretliyorsunuz. Okulunuzu, e, okulunuz eğer ben sağladım. Yoksa diğer diyorsunuz. Da <clears throat> da T herhalde T C vatandaşına hayır yaptı. Bunları bunları işaretliyorsunuz. Ha, bu arada okulunuz yoksa listede bunu buraya yazıyorsunuz. Şu anda üye ol deyip üye ol diyorsunuz. Sonra geldik üye olduktan sonra. Sonra da hemen takım kuruyorsunuz.
Takım kur diye. İşte. Ben burada videoyu durdurayım, sonra devam edeceğim. Evet arkadaşlar. Devam diyor. Giriş yaptıktan sonra buraya gelecek. Hemen buraya geliyorsunuz. Takımınızın adı. Yani uydurdum. Takımında üye sayısı danışman dahil. Danışman ne olduğunu, takımının kuruluş adı ne zaman kuruldu diye. Diye de eksi say, hay geldi buraya. Buraya bir şu buraya anker takım türü. E, okulla başvuru yapıyorsunuz okul. Kurumla başvuru yapıyorsunuz kurum. Bağımsız başvuru. Nokta. Her hepsinde farklı. Bak. Kurum tip falan diyor. Da bağımsız başvurudan ne? Ben sana bağımsız başvuru eğer mezun seviyesindesin yoksa öğrenci normal takım var. Sonra da takımın kurum tipi. Yani bunlara siz bilsem de var. Da kurulumda yok diye de gidebilirsiniz. Buradan Go sonuca bakın. Takımın okulu. Diğer takım okulu adı yazıyorsun. Bak buraya iyi dikkat edin. Takımın sağladığı ülke şöyle bir hata veriyor. Eğer Adana Adana yaptığınızda mesela Adıyaman gibi yaptığınızda bakın. Oğlum bak yok Batman oldu. Bak. Adana yaptığınızda hata veriyor. Yok şimdi hata vermedi. Ama siz hangi ama siz hangi ildeysiniz onu seçin. Sonra da ilçeyi seçiyorsunuz. Hangi? E, son seçiyorsunuz. Tamam. Ha. Daha önce şeye katıldınız mı diyor. Yani Teknofest'te.
Takımınızın tanıtım metni. Ondan sonra takımdaki yani rolünüz, yani danışman mısınız yoksa kaptan mısınız? Takımın kaptanı mısınız? Şunu işaretleyip bunu işaretliyorsunuz ve takım kaydını tamamla deyip gidiyorsunuz. Sonra geldik son aşamaya. Teknofe, Teknofest'e başvuru yapmak. Hemen de tıklıyorsunuz, hangi başvuru yapacaksınız? Bir sürü bir sürü yarışma orada. Roket başvurusu gibi. Araştırma projesi. Yapay zeka yarışması. Yapay zeka bilmiyorsanız robot gibi. Robot gibi yani biz insan zekası değil, robotların zekası o. Ama evet. Çevre ve enerji. Ve buradan istediğinizi seçiyorsunuz. Sonra başvuru deyip başvuruyorsunuz sanırım. E bu arada son başvuru tarihi yirmi Şubat. Acele ederseniz iyi olur. Da şartnameye gittik. Burada onunla alakalı şeyler geliyor. E bu arada yarışma ödüllerinizi de diyeyim de şey daha. E bu arada size bir şey söyleyeyim. Buradaki şeyler farklı mesela. Bir tane daha şey vardı. Nerede? Ha, engelsiz yaşam teknolojileri yarışması. Bunun YouTube değil. Kapa YouTube'u kapa. Kapa. Ha, engelsiz yaşam teknolojisi. Bak. Bakın bunun bunun yarışma ödülüne gittiğimizde bununki farklı bak. Üçüncü olana bu sefer üç bin T L veriyorlar. İkinci olana dört bin. Birinci olana beş bin, yani daha az.
İlkokul, ortaokul seviyesi için bu kadar. Lise için de aynı şeyler ama üniversite için daha üçüncü olan kırk bin, ikinci olan beş bin, birinci olan altmış bin. Bu şekilde tek tek şu kaçmış bakayım. Yani bunlar, ha, bu daha pahalı bak. Üçüncü olan yüz bin T L, ikinci olan yüz yirmi bin, birinci olan da yüz elli bin T L. Bunların hepsini ben anlatamayacağım şimdi. Siz hemen ben bunu ben ben şey bunu ben başlığa koyacağım bu linki. Bu linke tıklayıp tıklayıp gidip bakabilirsiniz siz şey hangi yarışma ödülleri kaç T L, yarışma bütün şeylere bakabilirsiniz. Tabii kendi ne? He, bu arada şöyle bir şey diyeceğim. Yarışmaya projesiz katılamıyorsunuz. Onu da söyleyeyim. Bir tane projeniz olması gerekiyor. Onun minyatürünü yapıp şeye götürüyorsunuz. Oraya işte. E, bu arada e, bu yıl Adana'da yapılacak. Yani katılırsanız Adana'ya gidersiniz. Benim gibi mesela. Ve hepinize.